Bir önceki dönem D8'in Genel Sekreterliğini yürüten ve şu anda İran Ekonomi Bakan Yardımcısı olarak görevine devam eden D-8 eski Genel Sekreteri Seyit Ali Muhammed Musavi Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Mr. President, Excellencies,
Sayın Başkan, Sayın Baylar, öncelikle Allah'ın selamıyla hepinize selamlıyorum. Bugün burada sizlerle birlikte olmak benim için son derece, bu toplantıda bulunmak son derece önemli ve ekonomik işbirliği ve yine D-8 organizasyonunun kuruluşunun amacıyla burada bulunmak son derece önemli ve yine aynı şekilde D-8 ve her şeyden önce D-8 amaç ve hedeflerine bağlılıkları dolayı hepinizi tebrik ediyorum ve konuşmama başlarken ve bütün insanların refahı için hayatını adayan ve hedeflerine sürekli bağlı olan merhum Necmettin Erbakan adına fatihalarınızı öncelikle eksik etmemenizi temenni ediyorum ve devamında ise bu toplantıyı organize ettikleri için Sayın Saadet Partisi Genel Başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına şükranlarımı sunuyorum. Sayın Baylar Bayanlar, değerli Hazirun, D8'in 2021'deki 25.
Arrived at a time of great upheaval and peril.
24. yıl dönümü sizlerin de bildiğiniz gibi ve son derece bir karışıklık ve tehlike anında meydana gelmektedir.
If the world is to recover from COVID-19 and we are to deliver on our promises to the future generation in member states, secure our people who can thrive in peace, dignity, and equality on healthy planet, then 2021 must be a different year.
Ve dünya Covid-19'dan kurtulacaksa ve sağlıklı bir gezegende barış, haysiyet ve eşitlik içerisinde bir hayat yaşayacaksak bu aynı zamanda bu 2021'i farklı bir yıl yapmak durumundayız.
As we all know, the idea of cooperation among member countries was rooted by Professor Dr.
Ve sizlerin de bildiğiniz gibi üye ülkeler arasındaki işbirliği
Necmettin Erbakan, the then Prime Minister of Turkey, during the Conference on Cooperation in Development, which was held in Istanbul in October 1996 and finally established on 15 June in 1997.
önde gelen Müslüman gelişmekte olan ülkeler arasındaki işbirliği fikri dönemin Türkiye Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan tarafından Ekim 1996'da İstanbul'da düzenlenen Kalkınmada İşbirliği Konferansı'nda ortaya açılmıştı ve daha sonra da Ekim
The group envisioned cooperation among countries Stretching from Southeast Asia to Africa.
1997 yılında da bu mümkün hale geldi.
The intention was to develop common Islamic markets to enhance their cooperation.
Güneydoğu Asya'dan Afrika'ya uzanan ülkeler arasında işbirliği öngörüldü ve ortak İslami pazar geliştirmek ve aralarındaki işbirliğini geliştirmek amaçlandı ve çeşitlendirilmiş bir pazar yeri olarak dünyanın dalgalanmaları ve istikrarlılığını, bu
Fluctuation and instability of the world and the diversified marketplace led these countries to expand their activities in order to increase peace, justice, equality, democracy, and to remove confrontation.
ülkelerdeki barışı, adaleti, eşitliği, demokrasiyi arttırmak ve yine ülkeler arasındaki çatışmaları ortadan kaldırmak amacıyla bu üye ülkeler arasındaki faaliyetlerin geliştirilmesi amaçlandı.
Moreover, make use of potential and existing trade opportunities and stabilization their position in the world. The idea was welcomed and supported by the founders of this organization.
Aynı zamanda potansiyel ve mevcut ticari fırsatlardan yararlanmak ve dünyadaki konumlarını istikrara kavuşturmak için bu fikir kurucular tarafından memnuniyetle karşılandı ve desteklendi.
Over these years, the D8 organization worked tirelessly toward improving member countries' position in the global economy, as well as diversifying, creating new opportunities in trade relations, enhancing participation in decision-making at international level, and improving the quality of life of the people of its members.
D-8 örgütü yıllar boyunca üye ülkelerin küresel ekonomideki durumlarını iyileştirmesinin yanı sıra yine üye devletler insanları arasında ticari ilişkilerde çeşitlendirme ve yeni fırsatlar yaratma, uluslararası düzeyde karar alma süreçlerine katılımı arttırma ve yaşam kalitesini iyileştirme konusunda sürekli olarak çalıştı.
Benefit of this cooperation are the reduction of limitation and barriers in order to maximize trade, leading measures, and make Islamic common market.
Ve yine aynı şekilde bu işbirliğinin faaliyetleri her şeyden önce üyeler arası ticareti en üst düzeye çıkarmak ve İslami ortak pazara ulaşmak amacıyla sınırlamaları ve engellerini azaltmasını amaçladı.
By this easing policy, the export volume and flows of intra-trade activities can be improved.
Ve bu kolaylaştırma politikasıyla ticaret faaliyetlerinin ihracat hacimleri ve akışları geliştirme amaçlandı.
Vast and diversified resources of the D8 countries with more than 1 billion population, in addition to the common Islamic culture, are magnificent facilities for collaboration in long run, which harness the external pressure by other countries and global financial crisis.
1 milyardan fazla nüfusa sahip olan D8 ülkelerinin ortak İslam kültürüne ek olarak geniş ve çeşitli kaynakları ve diğer ülkelerin dış baskılarında küresel finansal krizlerden etkilenmeden uzun vadeli işbirliği için muhteşem bir kolaylaştırıcılık öngörmüştür.
Distinguished participants, the world has changed greatly since D8 was created 24 years ago.
Sayın katılımcılar ve tabii D8'in kurulduğundan bu yana 24 yıldır dünya büyük ölçüde değişti ve D8'de onunla birlikte de değişmemesi gerekiyor.
And the D8 must change with it. To achieve this, we must think great. We need to reset the foundation and reaffirm the core values that underpin collective actions.
Bunu başarmak için daha büyük de düşünmemiz gerekiyor. Temellerimizi hatırlamamız, kolektif çalışmalarımızı desteklememiz ve bu yüzden de D8'in varlık nedeninin hatırlamamız, İslam ülkeleri ölçeğinde yol gösterici politikalar açısından
In my view, the D8 present date is still valid and have to be a pathfinder, a policy advisor, and a standard setter among Islamic countries scale. We should encourage debate, provide evidence, and promote a shared understanding of critical development and industrial issues.
danışman olduğunu ve yüksek standartlar belirlememiz durumundayız.
Our policy recommendation shall be independent, evidence-based, making the world valuable for the D8 member states and partner organization.
Ve politikalarımız yine aynı şekilde bağımsız olmalı ve yine aynı zamanda bu D8 kuruluşları arasında ve bağımsız ve kanıta dayalı olarak politikalarımızı önermeliyiz.
In the last 2 decades, D8 stands on the threshold of completing 24 years of its existence.
Ve elbette D-8 varlığının 24.
Occasion not only for celebrating the solid achievement of the past years, but also for looking forward to the years ahead.
yılına ulaştığında ve sadece geçmiş yılların sağlam başarılarını kutlamak için değil, aynı zamanda önümüzdeki geleceğe, yakın gelecekte ve uzak gelecekte
Optimism, the organization strives to consolidate the sağlamaya çalıştığı amaçlarını yol yürümek için elindeki fırsatları değerlendirmek durumundadır.
So far, build its future through added impetus economic cooperation and development experience sharing to foster social and environmental responsible development of member states.
Üye devletlerin sosyal ve çevresel açıdan sorumlu kalkınması desteklemek amacıyla ekonomik işbirliğine, kalkı deneyim paylaşımına ilave ivme kazandıracak bugüne kadar elde edilen kazanımları pekiştirmek ve geleceğini inşa etmek durumundayız.
Excellencies, the potential of member states plus their economic capacities guarantee the success of the organization.
Sayın Hazirun, üye ülkelerin potansiyellerini ve ekonomik kapasitelerini örgütün ancak D8 kuruluşunun başarısı garanti edecektir.
Referring to the developments in recent years, particularly the global pandemic, the harm and negative impact of these crises, as well as the global economic fluctuation and the DA group have been undeniable.
Ve özellikle küresel pandemi başta olmak üzere son yıllarda yaşanan küresel yanısına küresel ekonomik
The negative result of COVID-19 pandemic have conveyed the message to us that we should be more cognizant
o zararları ve olumsuz etkileri göz önünde bulundurmak durumundayız. Bu yüzden Covid-19 pandemisinin olumsuz sonuçları bize daha da bilinçli olmamız gerektiğini, üye üyeler arasında artan tamamlayıcı işbirliğinin arttırmamız gerektiğini ortaya koymaktadır. O yüzden en önemlisi de sektörel işbirliğinin üye ülkelerinin tüm avantajlara sahip olacak şekilde edilmektedir.
better say.
Ve bu yüzden de ve örgütü D-8 örgütünü ileriye taşıyacak, işbirliğini güçlendirecek bir lokomotife ve daha doğrusu da bir itici güce ihtiyacımız var. Ve şu andaki mevcut başkanlar ve ev sahibi ülkelerde D-8 örgütünde bu önemli role sahip olabileceklerdir. Ancak D-8 sözleşmesi olsun, D-8 küresel vizyonu olsun ki 2012-2030 yılları arasında belirlenmişti ve D-8 yol haritası gibi D8'in temel belgelerinin, programların ve projelerin bir çerçevesi olarak uygulamak için iyi bir planlama yapmamalıyız. Elbette D-8 sekreteryasının rolünün ve konumunun desteklenmesi ve yükseltilmesi de en az diğer hususlar kadar göz önünde bulundurulması gereken ve önem verilmesi gereken bir husustur. Ve yine bir diğer önemli konu da D-8 üye ülkelerinin 4 yıl içerisinde iş ticaretlerinin %25'e kadar arttırabilecekleri bir mekanizma tasarlanmalı ve uygulamaya geçirilmesidir. Bu bağlamda D8'e yeni üye ülke devletleri katılımına kapı açma olasılığı bulunmaktadır. Ve bu sayede D-8 örgütünün potansiyelini arttırarak pazar ve ürünleri çeşitlendirilebilecektir. Aynı zamanda D-8 üyesi ülkeler arasında yatırım alanlarında üretken ve ayrıcalıklı çok taraflı modellerin geliştirilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Ayrıca ortak projelerin uygulanması için ekonomik kaynakların temin edilmesi ve bu bağlamda organizasyonun üyelerin ortak projelerinin uygulanması için finans desteği sağlama kabiliyetine sahip belirli bir fon kurması gerektiğini düşünüyorum. Ve Sayın Başkanım, Sayın konuklar, açıklamamı D8'in 24. Kuruluş yıl dönümünde bir kez daha kutlayarak zamanımı ve düşüncesini bu örgütün başarısına adayan herkese şükranlarımı sunarak ve son olarak da D8 organizasyonunun devamını dileyerek tamamlamak istiyorum ve umarım gelecekte daha başarılı ve daha müreffeh bir dünyaya hep birlikte sahip oluruz. Selamünaleyküm.